Klimanın keşfi ve gelişimi ihtiyaçtan doğmuş bir süreçtir ve birkaç önemli buluşa dayanır. İnsanlar sıcak havalarda serin kalma ihtiyacını karşılamak için tarih boyunca farklı yöntemler geliştirdiler. Antik Yunan ve Roma dönemlerinde fanlar, su ile soğutma sistemleri ve havalandırma yöntemleri kullanıldı. Romalılar soğuk su veya buz kullanarak alanları serinletmeyi başardılar. bin sekiz yüz otuzlarda Amerikalı doktor John Gorrie, Florida'da sarı huma ve sıtma gibi hastalıklardan muzdarip hastaları serinletmek için bir cihaz geliştirdi. Gorrie, bir fan yardımıyla buzun üzerinden hava üfleyerek hastane odalarını soğutmayı başardı. Bu, klimanın modern versiyonuna giden ilk adım olarak kabul edilir. Ancak o dönemde bu yöntem oldukça ilkel ve maliyetliydi. bin dokuz yüz iki yılında Amerikalı mühendis Willis Carrier, modern anlamda ilk klima sistemini icat etti. Carrier, New York'ta bir basım evi için nemi ve sıcaklığı kontrol eden bir sistem geliştirdi. Bu sistem, havayı soğutan ve nem seviyesini düşüren bir soğutma mekanizmasına dayanıyordu. Bu buluş, klima teknolojisinin temellerini attı. Carrier, bu buluşuyla klimanın babası olarak anılmaya başlandı. Carrier'ın buluşu, özellikle ticari alanlarda hızla yayılmaya başladı. bin dokuz yüz yirmilerde sinema salonları ve alışveriş merkezlerinde klima kullanımı yaygınlaştı. İnsanlar sıcak yaz günlerinde serinlemek için klimalı mekanlara gitmeye başladılar. bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında Frigidaire firması evlerde kullanılabilecek kadar küçük bir klima sistemi geliştirdi. bin dokuz yüz otuzlarda ise General Electric pencere tipi klimaları geliştirdi. Ancak bu cihazlar hala çok pahalıydı ve geniş kitleler tarafından kullanılamıyordu. bin dokuz yüz kırklarda ise klima teknolojisi daha kompakt ve uygun maliyetli hale getirildi ve evlerde yaygın olarak kullanılmaya başlandı. bin dokuz yüz altmışlara gelindiğinde merkezi klima sistemleri evlerde standart hale gelmeye başladı. Özellikle sıcak iklimlerde klimalar yaşam kalitesini büyük ölçüde artırdı. Bugün klima dünyada yaygın olarak kullanılan bir ev aleti haline gelmiştir ve teknoloji sürekli gelişmeye devam etmektedir. Şimdi bu klimaların nasıl bir ortamı soğuttuğunu inceleyelim. Klima, dünyanın en çok tercih edilen ev eşyalarından biridir. Ancak klimanın dışarısı aşırı sıcakken nasıl odanın içini sıcaklığını düşürdüğünü ve serin tuttuğunu hiç merak ettiniz mi?
Bu videoda klimanın iç işleyişini anlamaya çalışacak ve soğutma işleminin arkasındaki etkileyici bilime bakacağız. Bir klimanın temel çalışma prensibi basittir. Öncelikle çalışma sürecini öğrenmeden önce bazı önemli temel termodinamik kavramlarını anlayalım. Örneğin, suyun basıncını düşürerek kaynatılabileceğini duymuş olabilirsiniz. Sıcaklık, basınçla doğru orantılıdır. Bu da basıncı azalttığımızda suyun kaynama noktasının da düştüğü veya arttırdığımızda kaynama noktasının yükseldiği anlamına gelir. Bu fiziksel gerçek, klimalarda kullanılan suya ait önemli bir özelliktir. Öncelikle bir klimanın nasıl çalıştığını anlamak için temel bileşenlerini inceleyerek başlayalım. Sistemin kalbinde kompresör bulunur. Bunu tüm soğutma işlemini yönlendiren motor olarak düşünebilirsiniz. Kompresör, havayı sıkıştırarak onu düşük basınçlı gazdan yüksek basınçlı bir gaza dönüştürür ve aynı zamanda sıcaklığını artırır. Burada spiral tip bir kompresör kullanılır. Gaz, spirale girdiğinde alan daralır ve hava sıkıştırılır. Hava sıkıştırıldıktan sonra sıkıştırılmış hava üstteki borudan boşaltılır. Bu tür kompresörlerin enerji verimi yüksektir ve daha az gürültüyle çalışırlar. Bir sonraki bileşen kondansatördür. Bu aparat evin dışında tutulur. Sıcak ve yüksek basınçla soğutulacak hava, kondansatör borularından geçerken çevredeki havaya ısı yayar ve bu sırada yüksek basınçlı bir suya dönüşür. Bu önemli adım, klimanızın evinizin içindeki istenmeyen ısıyı dışarıya atmasını sağlar. Hava yoğunlaşıp sıvılaşmıştır ve artık soğumuştur ama hala yüksek basınç altındadır. Bu yüzden basıncı düşürmek için genişleme valfi adı verilen küçük ama önemli bir bileşen devreye girer. Yüksek basınçlı su, soğutucu genişleme valfinden geçtiğinde basıncı aniden düşer ve bu da onun genişleyip hızla daha da soğumasına neden olur. Örneğin, parfüm sıktığımızda yüzeyin biraz soğuk olduğunu hissedersiniz. Bu, ani basınç düşüşünden kaynaklanır. Sıvı, ani bir basınç düşüşü yaşadığında sıvının bir kısmı buharlaşır ve buharlaşma için gereken enerji sıvıdan sağlanır. Sonuç olarak suyun ortalama sıcaklığı da ısı kaybıyla birlikte azalır. Bu sürece gizli buharlaşma ısısı denir. Daha sonra soğutulmuş su evaporatör bobinlerinden geçirilir. Asıl soğutma işlemi burada gerçekleşir. Soğuk, düşük basınçlı su evaporatör borularına girdiğinde iç mekan havasından ısı emer ve tekrar gaz haline geçer. Soğuyan hava odanıza geri üflenir ve bu sıcak bir yaz gününde sevdiğiniz o serinletici esintiyi yaratır. Bu döngü klimanın sürekli olarak serin havayı pompalamasıyla devam eder ve odanızın sıcaklığı istediğiniz seviyede tutulur. Ancak burada bir sorun vardır. Spiral tip kompresörler sadece buharı sıkıştırabilir. Eğer kompresöre su girerse sistem tamamen durabilir.
Bu yüzden evaporatörler suyun tamamen buhara dönüşmesini ve hatta sıcaklığının biraz artmasını sağlamak için tasarlanmıştır. Peki, kompresöre giren suyun tamamen buhar olduğundan nasıl emin olunur? Bu durum, termostatik genişleme valfi adı verilen özel bir valf ile kontrol edilir. Bu valf, evaporatör bobinlerinin çıkışındaki sıcaklığı ölçerek suyun tamamen buhara dönüşmesini sağlar. Evaporatör bobinlerinin düşük sıcaklığı ve sürekli soğuk su akışı sayesinde fazla ısı buharlaşır ve yoğuşan su bir boru aracılığıyla dışarı atılır. İşte bu döngü, klimaların çalışma prensibini oluşturur.